Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu yeni çıkan yerin videosunu
Güzel değil mi desem?
Güzel ve videosunu çekeceğiz. Bir tane çektim. Onu siz izlediniz mi bilmiyorum ama çok kısaydı. Ve anne sen gitme dediğimde bitti. Yanlışlıkla oldu. O yüzden bunun daha güzelini bugün çekiyoruz. Ve başlayalım değil mi anne? Hadi gel anne.
Ay ben arıyorum.
Anne ben.
Ay.
Ben. Ne yapıyoruz burada? Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Giyinme yeri var mı? Durun bakayım. Yokmuş.
Ne alıp olabilir mi? Bazen. Ana, acaba bu kadın da mı sendesin?
Evet. Şimdi sen şunu giy. Ay çok güzeldi ya. Arkadaki küpeleri çıkarttım. Ya çorabımı çıkartmayacağım ben. Çorabımı değil.
Ben de tanem diyelim şöyle. Tartımı çıkartayım. Ay, şöyle.
Kıyafete geçeceğim.
Ay, şunu da çıkartayım.
Ne kadar çok şey çıkarttınız. Neyse.
Ben takacağım. Ben şöyle takacağım.
Tamam. Şimdi size makyajınıza başlayabiliriz. Ay. Yanlışlıkla oldu. Ben şimdi yüzünüze bir makyaj yapacağım.
Göz kapağı mı yani?
Evet. Çünkü çok güzel yüzünüz için bunu yüzünüze süreceksiniz, tamam mı?
Tamam.
İlk önce sana ufaklık. Ay çok güzel olacak. Ay ay ben sürmeyeceğim. Aa, ne oldu? Bir anda gitti. Hı?
Şimdi ben ya.
Hazırım.
Çok şimdi ben.
Sen çok karakterli yaptın.
Şimdi bunu yaptınız. Biraz bekleyin. Başka hangi makyaj varmış? Şu varmış. Onu versem mi? Şurada makyaj var mı? Bakalım. Yok. Sanırım da yok. Şimdi bekleyin.
Döndüm ben.
Tamam. Şimdi şey yüzünüzü silebiliriz.
Ya ben kendime sildim şimdi.
Tamam.
Şimdi.
Tamam.
Dur.
Biz atardık. Siz de. Neyse. Sıradaki makyajımızı yapalım. Nerede? Ha, şurada. Bu ne, bir bilgim var. Yüz maskesi. Yüzünüze takacaksınız.
Ben kendime takacağım. İkinde büyüktel
Tamam.
takacak. Ya da böyle takacağım.
Tamamdır. Hazırız.
Kendimiz takacağız diyor.
Evet ama böyle kalmalıymışız. Bekleyin. Tamam. Şimdi şunlardan yapacağız. Bunlar eldiven mi? Evet. Affedersiniz. O zaman burada bitti. Şunları çıkartalım ve saçınızı iyice yıkayalım.
Duyuyor. Ve
Ne oldu? Hayır öyle şimdi değil. Biraz daha bekleyeceksiniz ve bitti. Ha, ben de kendiminkini yapayım. Ay, ah. Tamamdır. Efsane görünüyorsunuz ve parlak. Ay, ay çok parlak. Şuna bak.
Ben
Sen de. Şimdi
dur. Anne.
Ha. Şimdi
Biraz artık dayanıyorum.
Hı, ama değilsin. Tamamdır. Ha, geldik geldik. Bunları alalım.
Nasıl yapalım? Şimdi de bu yapalım.
Tamam. Şimdi anne bazılarını katlıyorsun bu arada.
Ay çok güzel saller var.
Ne aldık? Aldık. Bak. Bu olur. Biz de onu aldık. Hepsinden de alacağım. Şundan da aldık. Şundan alalım. Şundan alalım. Şundan alalım. Şundan. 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 Anne gel.
Sen bana hizmeti yapıyor.
Beni mi?
Hayır sen. Atayak.
Bunları alalım, bunları alalım. Ne olur, ne olur anne. Şunu alalım.
<laughs> Al.
Şundan alalım bir tane. Şunlardan almayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonu efsane güzeldi. Ve bunu lütfen siz de çok beğenin ve kardeşimle ilk defa video çektik. Öbür videolarımızda unutmayın.